Alanı altmış metrekare olan yukarıdaki kartonun kenar uzunlukları metre cinsinden asal olmayan birer tam sayı eşittir. O zaman kenar uzunlukları neler olabilir? Bir bakarsak işte bire altmış olsa her ikisi de asal değil. bire altmış olabilir kenar uzunlukları. ikiye otuz olsa iki asal olduğu için olmaz. üçe yirmi olsa üç asal olduğu için olmaz. dörde on beş olsa dörde on beş de olur. beşe on iki olmaz. beş çünkü asal. altıya on olur mu? altıya on da olur. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuz olmaz. Bir daha on olur. Tamam. Dikdörtgen biçimindeki bu kartonun çevresinin uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? İster santimetre olsun ister metre olsun fark etmez. Kenar uzunlukları bire altmış olursa çevre yüz yirmi iki mi olur? İşte tek tek çevreyi böyle hesaplamamıza da gerek yok. İşte çevre şu bire altmış için, dörde on beş için ve altıya on için üç farklı tam sayı değeri alabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa.